Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şeker oyunda can hilesini göstereceğiz. Gördüğünüz gibi oynatıyoruz. Bir canımız var. Onu da bitirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır canımız var. Oyundan çıkıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Tarih ve saat yazıyoruz. Tıklıyoruz. Tarihi ayarla. Bir gün sonrasına götürüyoruz. Tamam diyoruz. Oyundan çıkıyoruz. Ayarlardan çıkıyoruz. Oyuna giriyoruz. Oyna diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolu dedi. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.